Soruda bize f fonksiyonun orijine göre simetrik bir fonksiyon olduğunu söylemiş. İpucundan bağımsız olarak şunu söyleyebiliriz. Orijine simetrik olan fonksiyonlar nasıl fonksiyonlardı? Ters fonksiyonlar. Zaten bize ipucu kısmında yapmamız gereken işlemi aslında vermiş sayılır. Şimdi soruya baktığımızda hem fx var hem de f eksi x var. İkisi birbirinden farklı olduğu için ben birbirine benzetmeden farklı bir işlem yapamam arkadaşlar. Burada fx'i sabit bırakıyorum. Diyorum ki fx eşittir 3x küp eksi 6x artı 2 çarpı f eksi x'in eksi fx olduğunu bize söylemiş. O halde ben f eksi x gördüğüm yere eksi fx yazabilirim arkadaşlar. Eksi f x. Bu durumda fx eşittir 3x küp eksi 6x a eksi 2 fx olacak arkadaşlar. Bu eksi 2 fx'i karşıya atarsam 3 tane fx'in değeri 3x küp eksi 6x olmak zorunda. Burada ben fx'i yalnız bırakmak istiyorum. Bu durumda her iki tarafı 3'e bölebilirim. 3'e böldüğümde bunlar birbirini götürecektir. Fx eşittir x küp eksi 2x olarak kalacaktır. Bizden istenen f2'nin değeri olduğuna göre x yerine ne yazmamız gerekiyor? 2 yazmamız gerekiyor arkadaşlar. F2 eşittir 2'nin küpü eksi 2 çarpı 2, yani 8 eksi 4'ten sonucumuz 4 olmalı arkadaşlar.